Merhabalar. Bu videoda sayfamızın kenar boşluklarını nasıl değiştirebileceğimizi, ayarlayabileceğimizi göstereceğim. Bunun genel olarak kullandığımız iki yöntemi var. Birincisi e, cetvelden ayarlamak. Şuradan cetveli görebiliyoruz. Herhangi bir belgede hem dikey hem yatay cetvelimizi görebiliyoruz. Bu cetvelden şu koyu yerlerin üstüne geldiğimizde imlecimizin şeklinin değiştiğini görebiliyorsunuz. Şöyle tutup aşağı yukarı çekerek bu boşlukları ayarlayabildiğimizi görebiliyorsunuz. Aynı şeyi yatayda da dikeyde de yapabiliyoruz. Şuradan kenar boşluklarımızı bu cetveldeki değerlere göre ayarlamamız mümkün. Bu amatör yöntemdir. Doğru yöntem sayfa düzeni sekmesine gelip kenar boşluklarını tıklamak. Bakın burada bazı hazır ayarlar var. Bunlardan birini kullanabilirsiniz. sıfır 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 yaptığımda bütün kenar boşluklarını sildi. Fakat böyle yaptığınızda büyük ihtimalle yazıcıdan çıkamayacaktır. Çünkü yazıcılarda bir kenar boşluğu mesafesi var maksimum. Ne kadar siz burayı sıfırda yapsanız o bir kısmını çıkaramayacak. Genellikle minimum yapmak için bir yirmi yediyi seçeriz. Her tarafı bir yirmi yedi olan. Tabii ki bunların hiçbirini kullanmak zorunda değilsiniz. Öner, özel kenar boşluğu diyerek üstten, soldan, alttan veya sağdan kaç santimetre boşluk bırakmak istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Örneğin üstten iki buçuk, alttan iki, soldan birazcık fazla bırakırlar mesela dört, sağdan da yine iki buçuk gibi bir şey bırakabilirsiniz. Tamama bastığınızda bütün belgenizde bunu ayarlamış olur. Bunu böyle yapmak yerine bazen de şöyle bir şey isterler. Cilt payı bırakmanızı isterler. Hani tez veya kitap gibi bir şey yap çıkardığınızda cilt sol taraftan ciltleneceği için cilt payı bırakmanızı da isteyebilirler. Her zaman sol tarafta bir boşluk olsun diye. O zaman bir sağ bir sol bir sağ bir sol boşluk bırakacaktır. Düzgün şekilde gözüksün diye. Örneğin sol boşluğumuz üç santim olsun ama şurada bir de bir santim ya da yarım santim cilt payı olsun isteyebiliriz. O da sol taraftan olsun. Soldan ciltleyeceğiz. Arapça bir şeyse ya, ya da işte benzer sağdan yazılan bir alfabe ise sağdan cilt payı da bırakabiliriz. Bu genellikle böyle istenmez ama bazen böyle de isteyebilirler. Onun yerine direkt soldan daha geniş bir boşluk bırakmanızı isterler. Eğer tek yüz yazdırıyorsanız sol boşluk yeterlidir ama önlü arkalı yazdırıyorsanız sol boşluğun dışında bir de cilt payı vermenizde fayda var. O ikisinin toplamı maksimum sol boşluğunuz eder. Tamam dediğimizde bölüm e, kenarlıklarımızı ayarlamış oldu.